Herkese merhabalar. Tapir Lab olarak Volvo Car Türkiye Eğitim Merkezi'nde Murat Sarıkaya'yı ziyaret ediyoruz. Elektrikli ve hibrit araçlarla ilgili tüm merak ettiklerimizi kendisine soruyoruz. Bizi burada ağırladıkları için başta Murat hocamız olmak üzere tüm Volvo Car Türkiye ailesine teşekkür ederiz. Şimdi bir elektrikli araba kullanıcısının yapması ya da yapmaması gereken şeyler vardır. Peki bu menzille ilgili mesela çok fazla performanslı kullanmaması ya da tabii işte kullanım amacına göre aslında bunu değerlendirmesi lazım.
Hı hı.
Bir elektrikli araba kullanıcısının yapmaması gereken işte birkaç tane en önemli şey saymak isteseniz neler olur bunlar?
Yani bir elektrikli otomobil sürücüsünün yapmaması gereken şey şarj imkanı varken şarj etmemek olur herhalde. <laughs> Yani genel olarak kişiler işte bir cep telefonu gibi ya da şarjlı süpürge gibi olaya yaklaşıyorlar. Bunun bataryası eğer sık sık şarj edecek olursak yıpranır mı, yaşlanır mı gibi bir yaklaşımla hani şu anda şarja ihtiyacı yok, şu anda bağlamayayım, biraz daha bitsin, işte %20'ye düşsün, ondan sonra şarja bağlarım yaklaşımıyla eğer otomobillerini kullanacak olurlarsa yanlış yaparlar. Hani daha önce konuşmuştuk, özellikle otomobili şarjda tutuyor olmak bazı ihtiyaçları karşılamak açısından prizdeki şebeke gerilimini kullanmasını sağladığından büyük faydalar sağlıyor. Mesela önümüz yaz, insanlar otomobilin içerisine girdiği zaman daha konforlu, daha serin bir ortam isteyecekler. Halbuki prize bağladığı zaman ve planladığı zaman, yani hareket saatini programladığı zaman araç içerisinde konfor seviyesini elektrikli bir klima kompresörü çalışıp soğutabildiği için yüksek tutabilme şansına sahipler. Bunu prize takmadan da talep edebilirler ama o zaman da bataryadaki depolanmış enerjiyi kullanmak zorunda kalacaklar. Aynı şey kış için de söylenebilir. Diyelim ki siz aracın içerisine gireceksiniz. Özellikle çocuklu ailelerin çok tercih ettiği şeylerden bir tanesi olur diye umuyorum. Aracın içerisine bindiğinizde düşünsenize kalorifer hemen ısıtmaya başlıyor ya da aracın içerisi zaten sıcak. Bu noktada eğer prizde tutacak olursak, yani şarjda tutacak olursak otomobili, sizin planlamış olduğunuz saatte hem içerideki iklimlendirmeyi istediğiniz sıcaklığa getirmiş olacaksınız. Bununla beraber koltuk ısıtmayı ya da direksiyon ısıtmayı da bu konfora dahil etme şansına sahip olacaksınız. Bütün bunları sağlarken depolamış olduğunuz enerjiyi kullanmamak adına aracın prizde kalıyor olması, yani şarjda duruyor olması büyük avantaj sağlayacaktır. Bununla beraber diyelim ki günlük kullanımınızı gerçekleştirdiniz ve %5'lik bir batarya tüketiminiz söz konusu oldu. Gelip eğer şarja bağlayacak olursanız bağlamış olduğunuz şarjın %5'lik kısmını ancak şarj edeceksiniz. Dolayısıyla şarjda kalıyor olması aslında genel olarak size herhangi bir sorun teşkil etmeyecek.
Eğer hava çok sıcaksa bataryanın soğutmaya ihtiyaç duyduğu otomobiller olacağı için bunlar, bu soğutma için kullanılacak olan enerjiyi de yine şarjda ya da şebeke geriliminden elde etme şansına sahip olacak kullanıcılar. Kışın da ısıtma ihtiyacımız var aynı zamanda bataryayı. Özellikle -10 santigrat derecenin altındayken bataryanın ısıtılması gerekecek. Çünkü bizim maksimum performansı bataryadan elde etmiş olduğumuz sıcaklık 10 derece ile 30 derece arasında. Bu şartlar altında yine bataryayı ısıtmak için ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi prizden alacak veya şarj noktasından alıyor olacağız. Bütün bu söylediklerimizi aslında elektrikli otomobiller dışında plug-in hibrit otomobiller için de söyleyebiliriz. Neticede sizin günlük kullanımınızda ya da seyahat planınız içerisinde ne kadar menzile ihtiyacınız varsa ona uygun bir şarj stratejisiyle otomobilin bataryasını şarj ediyor olmanız her zaman esneklik sağlayacaktır. Otomobilinizden daha mutlu yaşayacaksınız ya da tecrübelerinizi pozitif yaşayacaksınız. Bu bakımdan mutlu otomobil şarja takılı otomobildir diyelim.